Merhabalar arkadaşlar. Benim ismim Münir Utku. Bugün Astrobot'taki ilk oyun videomu çekeceğim. Aynı zamanda ilk yayınım olacak. Umarım videomu beğeneceksinizdir. Sizleri çok seviyorum. Ve bugün galaksimizde dokuzuncu sistemden e, Astro, Ahtapot Boss'undan başlayacağız. Şimdi adı Vaçko Taco'ymuş. Bilmiyorum neden öyle. Garip bir isim ama. Evet, şimdi oyuna girdik. Gidiyoruz ve atladık. Siz de kimsiniz? Küçük ahtapotlar. Anam! O kol da neydi öyle garip bir kol. Şimdi bu da ne? Kutuyu kırdık. İçinden. Bunlar da ne? Oh my god, çok güzelmiş. Geçelim. Oo, zıplaş. Zıplıyoruz. Aynen, aman tanrım, düştü. Evet, tekrardan gidiyoruz. Kırıyoruz. Bak ya, yine o kol. Oo. Tutunduk. Bir dakika. Bu da ne? Çok garipmiş. <laughs> Oo. Atladık. Ee, ne oldu? Bir dakika. Hayır, düşündüğüm şey değil. O ne öyle? Göz mü o? Oo, oy. Bu savaş istiyor. Hadi bakalım. Kaç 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 kaç. Bu ne? Eldiven. Evet, bir kol gitti. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Oo. Bu da ne? İyi. Neler döktü böyle. Çok iğrendim. Oo, derinden vurulmuş. O o o o o hızlandı ve durdu. Ne yapıyor öyle? Niye bakıyorsun? Sana vurduk. O kulağına vuruyoruz. Kulak. Uçtu gitti. Evet, devam ediyoruz. Kükre kükre. Anca sen kükre. Bunlar ne böyle diken topları. Çok da güzel gelmedi. Çirkin diken topları bunlar. Kankam. <laughs> Evet. Iıı, o da ne öyle? Çok kötü atlayış yaptı bu sefer. İğrenç bir atlamaydı. Ne yapacağız? Oo, soktuk soktuk soktuk. Vur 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 vur. Ee, hadi bakalım. Kollarını.
Evet. Diğer kulağa geldik. Al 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 al. Oh my god. Uçtu. Öldü mü? Ölmemiş. Yaşıyor. Bir dakika. Ne oldu? Niye denizin altına girdi? Kaçıyor. Bitti mi? Galiba bitti. Hayır, bitmedi, bitmedi. Evet. Bitmemiş. Biz de atlayalım şuraya bari. Oo, dalga yapıyor. Hmm. Hop. Güm. Hiçbir şey olmaz ki bana. Ee, hadi bakalım. Gidiyoruz. Korktu mu? <laughs> Korkakmış. Bana bakıyor o. Al, ben de sana vuruyorum. Vuramadık. Evet. Tekrar bakıyor. Vur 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 vur. Ha. Evet. Hayır hayır hayır. Arr. Vurduk gitsin. O boss'a vuruyoruz. Son bir atış. O uçtu gitti. Oo, patladı. Ne oluyor öyle? Ne oluyor? Deniz kalkıyor. Ve videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Boss'u yendik. Videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, yakında görüşeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.